Tam e, kafamın bu dikişli kısmı, diğer iki üç farklı yerden de yarıldı ama tabii ki onlar iyileşti kısa sürede. Bu en açık olan kısmı halen tedavi devam etmekte. Yaklaşık on yedi on sekiz gün geçmesine rağmen halen köpek diş izleri ve morarıklar burada belli oluyor. Tam şurada, şurada, burada ve tam şu iki parmağımın orta kısmındaki şişlik, ödem yapmış halde. Kocaeli Şehir Hastanesi'nin adli e, kati hekim raporunun verdiği raporda da e, alenen zaten olayın olaydan sonra, olayda ve olaydan sonraki e, izler hepsi bellidir. Burada raporda da e, olduğu gibi size dile getireyim. Bu görmüş olduğunuz tam e, gösterdiğim alanda, oyun alanının hemen e, dibindeki alanda pitbull cinsi köpek burada dolaşmaktaydı. Biz de arka kısımdan e, kestirme diye parkın içerisinden geçerken e, köpeği üzerimize doğru geldiği için sahibini tutması konusunda uyardık. Olay günü Ramazan ayıydı. dördüncü ayın beşi, yani yaklaşık on altı on yedi gün önce evimizden çıktık iki arkadaş olarak, komşu, yan, yan binamdaki komşuyla beraber. İki arkadaş olarak evimizden çıktık. Pide siparişi verdik. Az ileride fırın var. Pide siparişimizi verdik. Sonra gittik tatlımızı aldık. En son kestirme diye çocuk parkının içerisinden gelirken karşıdan gelen bir beyefendi elinde tasmasıyla pitbull cinsi köpek olan beyefendi tam çocuk oyun alanının hemen bitişiğinde yanında ağızlıksız bir şekilde bize doğru köpeği tasmasını saldı. Saldıktan sonra biz hemen dedik, beyefendi köpeği tutar mısınız? Hem pitbull cinsi köpekle burada çocuk parkında dolaşıyorsunuz, yasak. Hem de ağızlıksız dedi, bize şahsi olarak da zarar verebilir, zarar verebilir. Hem de kamu adına da çocukları da tehlikeye atıyorsunuz. Şahıs doğrudan doğruya direkt singaflı küfürlerle karşılık verdi. Akabinde bir uygun bir dille yine uyardık köpeği tutmasını ve do, konuşma üslubunu düzeltmesi konusunda. Tekrar singaflı küfürlere devam ederek şahıs üzerim, köpeği üzerimize atlattı. Köpek benim sağ elimden ısırdı. Ben kendimi geri çektim. Yanımda bulunan arkadaşım beni köpekten kurtarmak için Sırtımdan tutup geriye doğru çekti. Şahıs tabii köpeğiyle üzerimize doğru gelmeye devam ederken ben hemen geri geri kaçtım. O ara elime telefonu aldım, yüz on ikiyi aramaya başladım. Bu sefer şahıs köpeğiyle beraber te-, olayın olduğu ters istikamete kaçmaya çalıştı. Ben de tabii peşinden gittim. Sonuçta köpek beni ısırdı, küfürler etti. Bir orada bir saldırıya uğradım köpek tarafından ve şahısın hakaret saldırısına uğradım. O ara bekleyin yüz on ikiyi arıyorum, polis ekibi gelecek, ambulansı çağırdım dememe rağmen şahıs kaçmaya devam ederken tekrar bir anda geri döndü. Köpeği bana doğru saldırtmaya çalışırken ben yerden bulduğum sopayla köpeğe savurdum. Şahıs benim savurduğum sopayı tekrar yerden alıp bu hem benim kafama ve yanımdaki arkadaşın kafasına vurdu. Halen şu an dikişler devam et-, ediyor kafamızda. Hem kafamıza sopayla vurdu hem de üstüne o ara ağır e, singaflı küfürler ederek e, köpeği de saldırttı. Köpek e, bu sefer yüzüme e, pençe attı. Isırması ilk e, temasta gerçekleşmişti. İkinci temasta da köpek e, yüzüme pençe attı. Gözümün, e, kaşımın ve e, gözümün kenarlarından yaralandım. E, şahıs e, akabinde tekrar ikinciye hamle yapıp evine kaçtı. Polis ekipleri geldi, şahsı gözaltına aldı, bizi de ambulansa aldılar. Tedavimizi yapma amaçlı Kocaeli Şehir Hastanesi'ne nakil ettiler. Oradan da gerekli şikayetlerimizi yapmak üzere polis merkezine intikal ettik avukatımızla beraber. Adli süreç devam etmektedir ama şahıs hali hazırda halen pitbull cinsi köpeğiyle tasmalı ama ağızlıksız bir şekilde köpeğini dolaştırmaktadır. Şahıs ben ambulanstayken polis ekipleri onu gözaltına aldığı esnada ambulans ve polis ekibinin yakın olması ve benim şahsa ithafen e, senle e, görüşeceğiz kelimesini şahıs gerek sosyal medyada gerek kendi çevresinde e, işte polislerin önünde onu tehdit ettiğimi, onu vuracağımı gibi ibareler kullanıyor. E, hali hazırda e, devlet memuru olan biri zaten böyle bir ibareler kullanma lüksü yok. Kimsenin yok ama devlet memurunun bu konuda zaten resmi olarak bir sorumluluğu var. O yüzden bunların, bu beyanlarının tamamı yalandır, iftiradır. E, köpeğini e, savunma amaçlı, yani elinden alınmamasını uğruna yaptığı bir hamle olarak görüyorum. Emniyet güçlerini de zan altında bırakıyor çünkü olay tutanakları var. Emniyet güçlerinin kendi e, düzenledikleri tutanaklar var. E, ambulans kayıtları e, mevcuttur. Yani hiçbir şekilde bu şekilde seni vuracağız, e, işte e, sana zarar vereceğiz gibi ibareler kullanılmamıştır. Gere-, yani gerekli resmi memurları da zan altında bırakmaktadır e, kamu e, alanında. E, bunu da tamamen reddediyoruz. Şahıs e, YouTube e, kanalına, e, bir sosyal medya fenomeninin YouTube kanalına bir röportaj veriyor. Röportajda da işte köpeğimin on, e, Şu cümleyi geçiriyor. Köpeğim onların onun üzerine atladı diye ibare geçiriyor. Yaklaşık işte iki veya üç gün sonra yerel bir gazeteye verdiği röportajda ise köpeğim kesinlikle şahıslara temas etmemiştir ibaresini kullanıyor. Şahıs burada zaten kendisiyle e, çelişiyor. İşte ben burada sokak hayvanlarını besliyorum, işte köpeğimi gezdiriyorum deyip medyaya şirin gözükmeye çalıştığını ve aynı zamanda bir fitness salonu işletmecisi olduğu için çevrede bir yani kendini hoş gösterme çabası içerisinde olduğunu düşünüyorum. Benim şahsi kanaatim. Önümü kestiler, arabayla önümü kestiler konusu da kesinlikle böyle bir şey olmamıştır. Cuma günü, cuma çıkışı saat on dört sıfır sıfır sıralarında Cuma namazından çıktığımız akabinde evimize giderken şahıs karşı yoldan arabasıyla ke-, kezaki yine köpek sağ ön koltukta camdan ağzını dışarı çıkarmış, kafası dışarıda, yine ağızlıksız. Bize doğru şahıs gelirken bir yol kenarında yol daralmasına rağmen yavaşlamayıp bizi iyice sıkıştırıp camını indirmiş. Orada uyarı mabedinde bizi araçla niye sıkıştırıyorsun, devam et dememize rağmen şahıs yine küfürler edip yoluna devam etmiştir. Bunun akabinde bizim herhangi bir adli mercilere bir başvurumuz olmamıştır. Şahısın beyanına göre biz ona saldırdık ibaresini kullanmaktadır.
Tamam tamam, sana kimse bir şey yapmaz oğlum. Sen merak etme oğlum. Ben buradayım. Ben buradayım oğlum. Ben buradayım. Ben sana kimse bir şey yaptırmaz sana. Oraya ben girmem bile. Oraya hiç hayatta girmem. Burası, onun gezme alanı burası. Burada da benim bak, bak bugün yok, bugün hayvanlar var. Bir, tane bir sürü hayvanlar var. Korkma. Tamam tamam tamam. Tamam çok korktum tamam. Şey yapalım da korktu bayağı gene. Gel gel gel. Gel. Hadi, hadi, hop, hop, hoppa. Hadi çıkalım. Parkta dediğimiz yeşillik alan. Ben oraya devamlılıkta e, hayvanı devamlı dediğim öyle yani kimsenin olmadığı zamanlar çıkartıyorum. O günde iftara e, iftar zamanıydı. Kimse yoktu park alanında. O yeşil alanlıkta hayvanı bir tur attırıyorum, getiriyorum. Ondan sonra o arada tam gittim, e, hayvanın tasması falan hepsi elimde. E, tam su verirken yanıma iki şahıs geldi. Bana dediler ki bu, burada ne işin var dediler. Dedim e, yani bana biraz sert davrandılar. Dedim sizden ben dedim muhatap olmak istemiyorum dedim. E, gidin yürüyün gidin işinize bakın dedim.
Ondan sonra e, gene ben ileri geri konuşmaya başladılar. Bana böyle sert tepki verdiler. İki kişilerdi. Ondan sonra bu, e, bu durdu durdu benim köpeğimin üstüne bir hamle yaptı. Ondan sonra benim köpeğim de tabii bunun üstüne hamle yapınca ama elimde yani şey yapmadı. E, onun üstüne hamle yaptı ama işte şeyleri elimdeydi. Yani hayvan bağlı. Tasması falan elimde. Bu sefer dedi vay benim köpek ısırdı. Dedim sana dokunma bile dokunma dedim köpek. Bana şimdi dedim burada dedim artistlik yapmayın dedim. Ondan sonra sopa hemen kalktı orada sopa almaya gitti. Ben de o arada sopa ararken ben de arkamı döndüm yürümeye başladım. Oradan yeşil alandan yürümeye başladım. Ondan sonra geldi sopayla benim hayvana vurmaya kalktı. Bu sefer de e, o arada da ben de arkamı döndüm. Sopa da tam buraya geldi. Aslında burada da çizik var. Kolumun tam burasında çizik var. Sopa tam kolumdan burayı çizdi. Ondan sonra o arada da e, sopayı ellerinden aldım. Ondan sonra hala benim hayvanıma temas etmeye çalışıyorlar. Bana temas yapmaya çalışıyorlar. Sopayla mopayla. O arada karga gürültü. Bu sefer de ben sopayı aldım. İkisinin kafasına geçirdim. O arada ikisinin kafasına geçirdim. Bu arada elinde de telefonlar. Polisi aradı. Hastane arabasını arıyor. Bu, onu aradıktan sonra da karısını arıyor. Benim silahımı getir diyor. Benim silahımı getir diyor. Ben bu, bu şahsı burada vuracağım diyor. Benim silahımı getirin diyor. Çabuk koştur getirin diyor. Onlar da bu mahalledenmiş ama ben tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyorlar. Ondan sonra da e, o arada da tabii o kargaşa oldu. Ben hayvanı, evimi beni takip ettiler. Evime kadar, yanıma kadar takip ettiler. Silah bekliyor. Karısı getir geldi. O arada da karısını çağırdı. Silah bekliyor karısından. O arada da polisler de geldi tabii. Ondan sonra polisler araya girdi, müdahale etti. Polislerin yanında bile hala ben bu adamı vuracağım diye bağırıp duruyordu. Yani e, polisler geldiler, aldılar, benden konuştular. Biz direkt karakola gittik. Onlar da hastane arabasından hastaneye gittiler. Biraz sırtını devlete de yaslayan kendini kral sanıyor. Ben orada polislerde bile beni orada saatlerce beklettiler. Kendileri oraya girip çıktılar şey gibi, yol geçen anı gibi. Ama ben orada oturdum, beklettiler. on on beş kişi yığmışlar karakolun önüne. Biz bir kişi, iki kişiyiz, bir de benim teyze oğluna saldırmaya kalktılar. Burada herkes şahit. Beni ondan sonra olay olduktan sonra üç dört gün sonra benim evimde şurada beni yak-, şey yaptılar, arabamın önünü kestiler iki kişi gene aynı anda. Bana, beni gene tehdit ettiler. Yalan, benim önüm, orada benim önümü kestiler, arabanın önünü kestiler. O da bir yalan yani. Ben orada polisi aradım. İlk defa polisi aradım. Şu şahıslar benim arabamın önünü kestiler. Ondan sonra polislerin de gelmesi on on beş dakika sürdü. Ondan sonra dediler ben gideceğim, şikayetçi olacağım dediler. Şu buna, buna gördüğümde araba çarpmıştı. Orada arabanın altından aldım getirdim buraya. İki seneden beri ben de ben bakıyorum. Geçen orman müdürlüğünden geldi. Bana diyor ki niye burada diyor sokak hayvanları bakıyorsun diyor. E ben bakmayacağım, kim bakacak? Ben dışarıda bırakmıyorum, hayvanlar burada. Onlarla da tartıştım.